Melek Hanım hayırlı sabahlar.
İyi sabahlar.
Melek Hanım dur 2 dakika yahu. Kızın peşinden İstanbul'a gitmişsin dediler. Kocaya mı kaçmış ne? Bak gördün mü sen hem çalış çabala, bunca yıl analık et babalık et. Ah Melek Hanım ah. Şimdiki gençlerin aklı bir karış havada. Kızı kandırmak için kim bilir ne yaptılar.
Nereden çıkarıyorsunuz bunları İsmail Efendi? Kimsenin bir yere kaçtığı yok. Benim İstanbul'da işim vardı, gittim geldim.
Haşa Melek Hanım. Yani ne bileyim ben diyenlerin yalancısı.
Ya sizin başka bir işiniz yok mu İsmail Efendi? Ayıp vallahi. Şu bankadan aldığımız para suyunu çekmeden Haldun'a gideyim de borcumu ödeyeyim. Bir saat içinde gelirim. Sen de işini hemen bitir, olur mu?
Merak etme abla, az kaldı zaten.
Hayırlı işler Melek abla. Çıkıyor muydun?
Yok önemli değil. Hoş geldin Servet, buyur.
Hoş geldin Servet abla.
Pek hoş gelmedim ablacığım. Senin İpek'le bizimki bir haltlar karıştırıyor. Kendileri yetmedi, ablamın kızı Esin'i de alet etmişler. Başlarda anlamadıydım. Ama milletin ağzı gevşek, demediğini bırakmıyor.
Tamam, İpek bir cahillik yaptı ama arsızlık değil, namussuzluk değil. Okumaya gitti Servet. Zaten tuttum kulağından getirdim. O mevzu kapandı.
Orası öyle de ablacığım. Özlem harçlıklarından para biriktirdiydi. Üstünü de babası tamamlayacak, bilgisayar alacaktık. Şimdi o paranın yerinde yeller esiyor. Hani bizim kız malum kapı dışarı çıkmıyor. Parayı yedi desem olacak iş değil. Sıkıştırdım. Söylemiyor sıpa. Ama ben bildim. İstanbul'a gitsin diye İpek'e vermiş.
Ah, ah kusura bakma Servet.
Ne kusuru ablacığım. Ama böyle olmuyor. İki yarım akıllı bir araya gelince netliklerini sapıtıyorlar. Bunun önünü almak gerek.
Ben o işi hallettim. Özlem'le görüşmesini yasakladım.
Hay çok yaşa ablacığım. Ben de bu sabah yetti artık dedim. Tamam, çocukluktan beri arkadaşlar. Ama bunlar büyüdükçe akılları küçüldü.
Doğru. Ne kadar vermiş Özlem? İlk kere saydım, bir de siz sayın, aksilik olmasın.
Yani kendinizi böyle zora sokuyorsunuz ya. Çok üzülüyorum Melek Hanım, çok.
O ne demek Haldun Bey? Elbette ki borcumu ödeyeceğim.
Ne gerek var? He deyin, basalım nikahı, aşımızı işimizi birleştirelim.
O konu çoktan kapandı, rica ederim.
Siz kapatın ben açarım efendim. Göreceksiniz zamanla sizin sanatınız, benim kumaşlarım. Karun kadar zengin oluruz Melek Hanım, Karun.
Alyansımı alabilir miyim Haldun Bey?
Emanetiniz.
Teşekkür ederim.
Zabıtalar buradan mı çıktı?
Ya evet, bizden çıktılar.
Dertleri neymiş?
Yorulmuşsundur, su vereyim.
Ha, tabii su faturası. Onu ödemeyi mi unutmuşum?
Yok abla, ödedin sen onu. Hem zabıta fatura peşinde koşmaz.
E neymiş dertleri?
Bizim Nur vardı ya, yazbaşı gelinlik yapmıştık hani. Belediyede çalışan. O geldi arkadaşıyla.
Ha, arkadaşı gelinlik mi istiyormuş?
Yo hayır, geçerken uğramışlar.
Sen benden bir şey mi saklıyorsun Nilgün?
Yok hayır abla, ne saklayacağım senden?
Nilgün.
Antver kızmayacaksın. Çok sinirlenmeyeceksin de. Kötü bir şey yapmak da yok.
Çıkar şu baklayı ağzından.
İpek bugün belediyede sahneye çıkıyormuş.
Ne?